Selamlar arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda tekrar karşınızdayım. Ee, ara ara böyle yeme içme videoları da çekiyorum. Hani yurt dışına gelecek olan kişilere referans olur. Merak ediliyor fiyatlar e, ve nasıl olduğu merak ediliyor. Ee, bugün iki kişilik bir hamburger söyledik. Holiday Otel, pardon, Hotel Hills'teydik. Ee, Hotel Hills'in bahçesinde yeme içme yeri var. Oradan siparişi verdik. İki tane böyle cheeseburger söyledik. Şöyle aynısı. Ee, su, Fanta Tropicana ve Capi Limonata. Hepsi toplamda yirmi dokuz K M tuttu. İki cheeseburger, ee, gazirani dedikleri e, su oluyor. Yani ne gazirani? Yarısı çıkmış. E, voda, pardon, gazirani içecek oluyor. Voda su oluyor. Capi limon oluyor. Toplam yirmi dokuz K M tutuyor. Firmanın e, diğer menüsüne, e, ürünlerine ait menüsü de burada. Şöyle biraz tutuyorum hani incelemeniz için. Şöyle görebilirsiniz. Yine sorularınız olursa e, yazmaktan çekinmeyin. Artı e, ara ara böyle videolar yapacağım. Çünkü insanlar merak ediyor Türkiye'deki fiyatlarla yurt dışındaki fiyatların nasıl olduğunu. E, biz de bunu herhangi bir yanıltıcı bilgi olmadan direkt birebir gösteriyoruz. E, bu şekilde bilgi verebilirim. E, beni takibe almayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.